Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch. Always have a plan to stay tough.
Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Tuvalete ablan seni götürmüyor. Sen kocaman kız oldun. Sen kendin tuvalete gidebilirsin aşkım benim. Azra'cığım, kardeşini tuvalete götürür müsün? Lütfen rica ediyorum ve masayı boyamanı istemiyorum. April Azra adayla oyun oynuyor şu an. Mutfağa girdi ama. Hadi az adayı götür, bendeki April'ı çıkarayım. Mutfağı toparlayacağım. Bugün siz söyleyin. Azıcık kendime bakma bir günüm. Çünkü dün acile gittik biliyorsunuz zaten, paylaşmıştım 4 gün önce gördünüz. <laughs> Şimdi de şey yapacağım. Çocuklarımı önce doyuracağım. Güzelce bir ortalığı toparlayacağım. Sonra ilaçlarını vereceğim. Biraz meditasyon yapmayı düşünüyorum. Yapabilirsem eğer çekerim zaten. Yani bir günüm nasıl geçiyor onu görün istedim. Kombinimi de göstereyim size. Dur. Dur şöyle çıkayım koltuğa. Olmuyor. Ay dizimi şuraya bir vurdum. Ay. Bir anda bak vurdum. 2 saniye geçti, acısı öyle çıktı. Neyse işte bugün ortalığı toparlayacağım. Yarın seansımız var. Yani her gün vlog çekmeye özen gösteriyorum. Çekmeye devam edeceğim. Diyete daha başlamadım. Başlayacağım arkadaşlar. Kilomu görüyorsunuz zaten. Ne zaman başlayacağım? Şu hastalığım geçtiği zaman. Ama öncelik hastalık ve sağlık, sonrası gelir zaten. Şöyle oturdum. Instagram'da story atıyorum. Tamam mı? Konuşuyorum. Bala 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 falan filan. Şu karşı binamda bir tane dövmeci var. Gözüme kestirdim. Acaba ne kadara yapıyor? Uygun fiyata yapar mı? Komşuyuz, indirim yapar mı acaba? Ya şöyle şu koluma böyle Azra'da yaptırmak istiyorum. Hatta bana kalırsa ben her yerime yaptırırım dövme de. Çok pahalı arkadaşlar. O parayı da evladıma harcarım diyorum mesela. Örnek veriyorum. Kıyamıyorum paraya ya. Gidip tırnak da yapmam lazım. Ojelerim de çıktı. Oje de sürmem lazım. Ama şu an sürmek istemiyorum oje. Birazcık diyorum ki tırnaklarım şey olsun. Boş kalsın. Şu ojeleri bugün çıkarayım diyorum. Ayak ojemi de değiştireyim diyorum. Bakalım vakit bulabilirsem. Önce şey yapmam lazım. Çocuklarıma ilaç vermem lazım.
Ay bugün de şey bir an enerjik başladım. Enerjim gitti. Neyse. Ne bu dünya kardeşim seven sevene. Ne bu dünya kardeşim böyle. Enerjimizi bozmak yok arkadaşlar. Hadi devam. Enerjili davranmaya ne oldu? Ezan okuyor, tövbe. Şarkı söylemeyelim. Ay şu an nasıl şarkı söyleyesim var? Zaten çok işim yok. Bir makine açılacak, bir boş makine boşaltılacak. Ortalığı toparlayacağım. Bitti. Sen canım karpuz çekiyormuş. Bir tane reels çektim, tamam mı? Ama atmayı utanıyorum. Çok böyle burnu havada gibi. Reels'te şey diyorum. Herkes sen asla para kazanamazsın Burcu dedi diyorum. Sonra bir an bir adam bir şey söyle paraları atıyorum. Ama YouTube'a giren ben. <laughs> Tabii bunlar şey geçersiz. Kargo geldi ama ne kargosu bilmiyorum. Ne aldığımı hatırlamıyorum. Ay sen çok şey alıyormuşsun gibi. Dur bakacağım. Açalım. Aşkım kargoyu açacağım. Ama telefonumu düşürdün. İnsanları göstereceğim. Ne aldık? Ha. Ha, ne aldım? 100 liraydı. 120 mi neydi? Vallahi kıydım paraya aldım. <laughs> Kıydım paraya bak. Çözülmemiş davalar. Polis kızı olan ben. Asker karısı olan ben. İçinde böyle. Hoş geldin dedektif. Tamam, bunu ben Kaya'yla akşam oynayacağım. Ya Kaya'yla bak, bu neden aldım biliyor musunuz arkadaşlar? Kaya'yla bir şey vakit geçirmek istiyorum. Bir şey yapmak istiyorum. Söyleyin. O yüzden aldım Kaya'yla bir vakit geçirmek için. Arkadaşlar şu an spora başlıyorum. Diyete başlıyorum. Tamam mı? Onu ağzıma atarım. Bir de şey aldım. Damacana pompası. Hadi başlıyorum.
Buddy, let's walk. You ready, guys? Oh, yeah. My walkers with me. Here we go. All right, four to this. From this single, we go to double, four being tight and strong. That four easy steps. Walking, side steps, kick, little juice in it so you feel good in that big range. Stand all the way up, warm up the upper body. I love you to stretch out. Move the coffee table, move the furniture. It's worth it. You put all those muscles in motion.
And 4, and 3, and 2. Okay, 2 counts forward. It's 1 and 2. Back up and 1. Yeah, there goes my gang. They're clapping. They're clapping. <laughs> 1 and 2. Blow out that hair. We're going to change speeds a little bit, little wee bit. We got to go faster, a little faster. Uh-oh. Walk, walk, walk. Ooh. I love when they're happy. I love it. Hey, double side step. 4, 3, 2. Step out 2 times. It's out together, out together, out together, out together. Here we go. Sit a little lower. Good. Extend the arms to the front. Get ready for pullback. Forward. 4 and 3, 2. And you're low, low. Allow the heart rate to come back. We walked today and we felt so good. Walk real slow. You were outside and you took the music with you. Walk to the beat, you'd be a mile away. Your body can take a mile of fitness. That's how fast you can get fit. I love it. Thank you, everybody, for walking with us today.
Thank you, thank you, thank you.
We'll see you the next time we walk together. Yes. Nice. Woo!
Oh! Bitti.
Biz ligon sehpa aldık. Umarım güzel gelmiştir. Yorum falan yoktu çünkü. Kızlara da karpuz su aldım dedim ya. Karpuz geldi. Kendime de su aldım. Damacana şeyi aldım. Bir de şundan aldım işte bu. Sağlıklı. Ay abur cubur yerine güzel geçer. Hapşuracağım.
Left or right?
YouTube'da canlı yayın açtım. Canlı yayında makyaj falan yaptım. Öyle konuştum ettim. Arada bir böyle canımı sıkan insanlar oldu ama olsun. Şey diyecektim size. Azra'nın öğretmeni aradı benim biraz önce. Yedin mi aşkım? Yedin mi çikolata? Yemeyecek misin?
Ekmek.
<coughs> Ekmek de mi istiyorsun? Sesini kısar mısın? <coughs> Aa, aa, ölüyorum. Şey anlatıyordum. Öğretmeni aradı, dedi ki Azra niye gel? Ben de mantam öğretmenim hastaydı biliyorsunuz, sonra iyileşemedik falan filan dedim. Sonra neyse şey dedi bana, mezuniyet yapacağız dedi. Size dedi bir dedi organizasyonu size bıraksam pasta siparişini siz halledebilir misiniz dedi. Tabii dedim, hallederim dedim. Diğer velilerle bir şey isteyeceğim falan dedi. Tamam dedim, ben de olan pastayı ben yapayım. Gerisi hadi aldırayım. Gerisini dedim veya veliler yapsın o zaman. Benden bir şey istemeyin dedim. Tamam dedi. Pasta siparişini verdim işte 30 kişilik 680 lira. Pasta fotoğrafını şuraya koyacağım, bakarsınız. Bir kilo da kuru pasta, bir de teslimat var içinde. Arayacağım hatta tekrardan normal mi ucuz mu diye soracağım yani. Tekrar bir teyit edeceğim. Çünkü çok ucuz geldi. Aradım pastaneyi, dedim hani yanlış olmasın dedim, niye bu kadar ucuz falan filan. Anlattı işte şöyle böyle falan filan. 25-30 kişilik pasta dedi. Şey dedi, siz söyleyin 480 lira dedi. Kuru pasta 170 lira dedi. Getirmede 60 lira dedi. Adam geçen de 980 lira falan demiştim. Ondan hani eksik satayım diye aradım dedim. O iki katlıydı herhalde, ondan olabilir dedi. Ha dedim, tamam dedim. Öyle işte.
Ne vereyim? Baban kesebiliyor, ben kesemiyorum. Kesemiyorum. Tamam bekle. O tarağı yere koy. Ya.
Yaptım.
Tamam. Ver.
Anne. Karpuz soyacaklarsa yemeyiz. Anne, elimde ne çıktı?
Ver.
Karpuz yiyecek. Eliyle yemeyecekmiş. Anne tabak.
Ada küsmüş. Ada. Ne oldu? Çekmem lazım bu arada. Çok tatlı küstü ama ablasına böyle yeter dedi, git dedi böyle. Ada. Benim güzel kızım. Ada, elma dersem çık, armut dersem çıkma. Tamam mı? Elma. Elma değil, çıkman lazım aşkım. Oyunun kuralı bu. Elma. Çıksana. Ada, çıksana aşkım. Elma, armut çıkma. Çıkma sakın. Gidin Azra'ya bakayım bari. Ben gidiyorum. Gidiyorum. Azra. Ada niye küstü? Makası bırakır mısın? Makas yok dedim ben sana. Benden izin aldın mı? Hayır. Makası bırakır mısın? Hayır. Şu an arkadaşınla konuşur musun? Bırak makası. Balkon çok kirli ya. Cam kirli. Heh, kocam geldi. Geliyor, geliyor. Havalı geliyor.
Ne yapıyorsun? Yanında makyaj var hala. Canlı yayında makyaj yaptı Ada kendine. Kalp atlar, Ada makyaj yaptı. Kalp atlar, Ada makyaj yaptı. Oldu. Ellerine sağlık ayağın. Kocamla oynayacağım. Az da içeride konuşur musun? Odana gider misin? Adadan ara. Ada da var. Öbür tableti al.
Ama
Aynısı var. Afra var. Var ama var. Ayhan ara Afra'yı.
Hayır, abla alaması yok.
Var var, ver açayım, ver tableti. Öbür tableti ver açayım. Bakalım katil kim? Hala okuyor. İki kişi arasında kaldım. Kaya'ya söyleyeceğim bitirsin de. Katil başkası çıktı da. Ama adamın haberi yokmuş. Söylemeyeceğim artık, şey vermeyeceğim. Belki alırsınız diye. Mutlaka başka dosyalar da varmış da bunu böyle toplu arkadaş grubuyla aslında yapacaksın. Böyle duvara asacaksın panoyu. Herkes orada şeyler yazacaksın.
Ne diyeceğim ben? Ama sanki kısa geldi biraz. Açılıyor mu burası da?
Evet, tam işte.
Yemek hazır. Bizim yemeğimiz böyle arkadaşlar. Ben karpuz yiyorum. Diyetteyim. Vloga devam edemedim ya. PUBG oynadım kız kardeşimle. Ozan vardı, Adem vardı. İlk önce Kaya ile oynadım. Sonra kendim oynadım. Şimdi burayı toparlayacağım. Ama bunu çekmek istemiyorum. Çünkü zaten bu çok uzun oldu vlog. O yüzden kapanış yapayım artık arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yeni vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.